Oluyor yani bu dağıldı mı aldı falan derken öyle mi hakikaten durum?
Yani şimdi Hamas'ın, müsaade ederseniz, şimdi şöyle kıymetli izleyicilerimizin aklında kalması için aslında dört nokta burada çok kritik.
Lütfen efendim.
Beyt Hanun, Beyt Lahya, Nasır Mahallesi ki şurası Şati kampıdır.
Evet.
Yani Cibaliye'den başka Şati kampına da giremediler.
Evet. Orada işaretliyoruz.
Bir de güneyde de
Şucaiye.
Zeytun Mahallesi.
Evet.
Zeytun Mahallesi. Dört tane nokta var yani. Şurası.
Evet.
Bakın. Bu şurası Nasır Mahallesi oluyor. Yani yaklaşık bir dörtgen şeklinde. Buraları Hamas mevzi savunması yapıyor. Yani normal olarak gerilla örgütü, bir gerilla örgütünün meskun mahalde mevzi savunma yapması, hatta mevzi savunmayı da esas alarak bir aktif savunma. Çünkü aynı zamanda karşı taarruzlar yapıyor. Su yapıyor, vurkaç yapıyor. Yani nasıl diyelim, tam hibrit harekatın, hibrit karşı harekat diyebileceğimiz bir yeni model uyguluyor.
Düzenli ordu gibi yani. Evet.
Şimdi dolayısıyla İsrail güçleri çok çeşitli yerlere girebiliyorlar. Ama işte en son Şucaciye'de, işte şurada siz de belirtmişsiniz, bir İsrail gücünün yüksek yani albay, yarbay, binbaşı, demek ki bir komuta karargahı, yani bunlar bir karargah
Evet.
ya da işte içinde komutanları da muhtemelen albay komutandı.
İşte geçen gün zaten öyle bir görüntü gördük ya Erercan. Yani gitmişler işte bir hani açık araziye, biz burada güvendeyiz diye çadır kurmuşlar.
Evet.
Çadırlar işte piknik yapar gibi bir şeydi. Orada tünellerin içinden muhtemelen Kassam Tugayları, militanları.
Şu ifade yanlış yalnız, onu ben düzeltmek istiyorum.
Sayın Nur Hanım, onunla ilgili uluslararası basında bir haber var. Onu aktarayım isterseniz.
Buyurun. Lütfen.
Bu Albay Yarbay'ın da içinde yer aldığı 20 kişilik bir tim pusuya düşürülüyor şehirde ve uzun süre, yani 3 gündür bir çatışma var. 3 gündür çatışma sonrasında bu pusuya düşenleri kurtarmaya çalışanlar da darbe yiyorlar ve sonuçta bunların cenazelerini yeni alabildiler.
Evet.
Bir felaket.
Yani 3 gündür bu çatışma devam ediyor. Evet. 3 gündür ve sonuçta cenazelerini yeni alabildiler. Onun üzerine açıklamada bulunabildiler. Yani normalde bunlar 3 gün önce zaten öldürüldü. Yani ila nihaya pusuya düşürülmüşler ve sonuçta bu pusudan bunları kurtarmak için ilave birlikler geldi.
Çıkamamıştı.
Onlar da zayiat gördü. Sonuçta alabildiler cenazelerini. Bu aldıktan sonra bunu ifade ettiler. Yeni değil bu.
Evet.
Evet.
Yani neticede kapan gibi düşünün. Meskun mahalleleri Hamas adeta bir kapana döndürmek. Giren bir daha zor çıkıyor ya da çıkamıyor. İşte cenazelerini alıyor. Cenazeleri de niye alabiliyor? Çünkü İsrail ölmüş İsrail askerlerine karşı Filistinlileri vermiyor. Takas yapmıyor yani. Takas yapsa muhtemelen cenazelerini de alamayacaklardı. Hamas bu cenazeleri de oradan alacaktı. Bir de şu şey yanlış haber tahmin ediyorum. Hani en yüksek miktarda değil.
En yüksek rütbede kayıp verdiği ilk olay ya da en büyük olay diyelim. Aslında daha önceden 40 kişi, 50 kişinin zayiata uğradığı olaylar var. Kendi gözlerimizle görüntülerini gördük. Mesela yaralı taşıyan bir müfrezenin yaklaşık 30-40 kişilik müfreze bir pusuya düşüyor, mayınlar patlıyor ve çok sayıda İsrail askeri ölüyor yani. Ama anladığım kadarıyla bu yüksek seviyeli, en yüksek seviye albay içerisinde olduğu için zayiat verdiği, en yüksek rütbeli zayiat verdiği ilk olay belki olabilir.
Evet.
Ama onun dışında çok daha fazla zayiat verdiği olaylar da var efendim. Yani şeyle karıştırmamak lazım.
Bununla ilgili bir açıklama var.
Ha, buyurun, buyurun.
Savunma bu açıklamada şunu diyor. Savunma Bakanlığı Rehabilitasyon Daire Başkanı Umar Lorya. Açıklaması şu, bu İsrail Savunma Bakanlığı Rehabilitasyon Daire Başkanı Limor Lorya diyor ki 1973 savaşı dahil bu kadar kayıp vermedik diyor.
Evet, 73 savaşındaki kaybı 800 asker ölü, 15 asker kayıp. Esir yani, pardon. Yani şu an İsrail güçlerinin kayıpları, verilen tank ve zırhlı araç kayıpları, mezarlık müdürlüğünden gene gazetecilerin yaptığı araştırmalar, uydu fotoğrafları 1500 ile 2000 civarında İsrail askerinin 7 Ekim'den bu yana öldürüldüğünü tahmin ediliyor.
Yolunda.
Tabii kayıpları vermiyor. Şimdi dolayısıyla burada hakikaten şunu çok net söyleyebilirim. Yani kuzeyde taktik durum üstünlüğü hala Hamas'ta. Ve İsrail artık burada ilerleyemiyor. Bakın Şucaiye'ye bakın. Yani şeye girmeye çalışıyor. Gazze şehir merkezine muhtemelen bu öldürülenler de en son işte özel kuvvet mensubu bir tim olsa gerek diye değerlendiriyorum. Şu bilgiler ışığında. Yani en özel kuvvetleri bu.
Bu.
Ama ne yapıyor? Hamas bunları öldürüyor, bir de geri de vermiyor. Bunlara gelenleri de pusuya düşürüyor. Yani tam bir gerilla savaşı, profesyonel bir gerilla savaşı veriyor. Tabii orada tüneller olsun, meskun mahalleleri kullanabilme kapasitesi Hamas'ın son derece önemli. Burada taarruz eden, yani İsrail için önemli olan iki tane şey var. Bir, istihbarat, iki ateş gücü. Bu meskun mahallenin içerisinde ikisi de İsrail'de olmadığını görüyoruz. Savunan taraf için ise, Hamas için önemli olan komuta kontrol. Yani unsurlar arasında emir komuta birliği ya da komuta iletişim sağlayabilme. Şimdi baktığımızda Hamas bu iletişim sağlıyor. Yani 3 gün dayanabilmesi, 3 gün çatışabilmesi, gelenlerin pusuya düşü. Demek ki unsurlarını orada konsolide edebiliyor, tutabiliyor ve taktik durum üstünlüğünü de bu şekilde elde edebiliyor. Dolayısıyla burada şunu artık buradaki sahadaki şey çok netleşmeye başladı efendim. Yani kuzeydeki bu Beytan'ın Beytlahya, Nasır Mahallesi ve Zeytun Mahallesi'ni hala ele geçirememiş olması, yani 69.
Evet.
gündeyiz değil mi bugün? Ele geçirememiş olması Yani buradaki çatışmalarda hani zayiatın ötesinde Hamas'ın gücünü kıramamış olması, hala daha roket de atıyorlar, direniş var.
8.
Dolayısıyla artık burada şöyle bir durum oluştu Sayın Nur Hanım. Yani askerlikte bir kural vardır. Eğer siz saldırılarınız ya İsrail için söylüyoruz, İsrail'in saldırıları ya da daha geniş anlamda taarruzları durmuşsa, artık ilerleyemiyorsa, yani dur bunu daha çok takviye edelim de daha fazla güçle burayı yaralım demezsiniz. Yani çünkü bunun artık bir doruk noktası vardır. Yani oraya ulaşmışsanız bundan sonra göndereceğiniz her kuvvet daha fazla zayiat vermenize sebep olur.
Zayiat olacak.
Kazansanız bile zafer piruslaşır. Yani keşke kazanmasaydım, bütün her şeyinizi kaybedersiniz. O yüzden şunu yaptılar bakın. Buradan bir kısım baktılar ki buradan çözüme ulaşamıyorlar. Yani konvansiyonel saldırılarla çözüme ulaşamıyorlar. Buradan bir kısım kuvvetlerini ve Siderot bölgesindeki bir kısım ihtiyatlarını çekip şuradan tek yanlı bir Han Yunus'a doğru tek yönlü bir girme yapmaya çalıştılar. Ve başarılı da oldular. İki sebebi var. Birincisi, girme yaptıkları yer Gazze şehir merkezine göre daha az meskun mahal içeriyordu. Meskun mahal yoğunluğu daha azdı, kesafeti. İkincisi de bir bölümü de tarlalardan oluşuyordu. Ama hani bir de kuvveti topladılar, tek bir noktadan girme yaptılar. Mesela burada 3 noktadan, 3-4 noktadan girme yapmışlardı kuzeyde. Ama burada tek noktada yoğunlaştılar. Dolayısıyla bir ivme sağladılar ve kısa sürede Selahattin yoluna ulaştılar. Ama ben şunu bekledim. Yani bu kadar güç çektiniz buraya. Kuzeyden güç çektiniz, ihtiyaç çektiniz. Artık buradan tek yönlü bir kama kuvveti soktuysanız denizle birleşmeleri lazımdı.
Yar gir yani oraya. Evet.
Bakın denizle birleşemediler. Ben bunu özellikle teyit etmeye çalıştım. Yani Han Yunus istikametindeki taarruzları denizde birleşemedi. Bu da demek ki bu güç yaklaşık Selahattin yolu civarında doruk noktasına ulaştı. En son dün işte aldığımız bilgi Han Yunus'un etrafında mevzilendikleri, henüz Han Yunus'a da giremedikleri. Şimdi bakın burada enteresan bir şey var. Nasıl oluyor onu hala çözemedim ben de. Özellikle kampların, yani bu işte sığınmacıların diye, mülteci diyemiyorum çünkü kendi vatanları, o sığınmacı kamplarını, işte Şati kampı var, Cibaliye var, Han Yunus var, diğer giremiyorlar yani.
Bulundu. Tabii.
Oralarda nedense müthiş bir direnç var. Yani direniş var. Buralara girip oradaki insanlara girseler herhalde çok daha büyük toplu katliamlara girişecekler.
Eray Hocam şunu evet.
Burada şeyler yani, duruyorlar yani, ya da durmak zorunda kalıyorlar.
Duruyorlar. Şunu bir hatırlatalım. Şimdi 1 Aralık ne oldu? Bu takasta tamam ya ben takas falan bitti bu takas 7 gün. Ben artık yani güneyde saldıracağım dedi. Ya yapma dur falan gibi bir şey, yarım ağızlı Amerika bir şey söyledi. Ona girdi. Girdikten sonra %70 ya orada ben %70'ini tamamladım. Ben şu işim tamam, ben buraya güneye giriyorum dedi. Güneye girdiği zaman bunun gerekçesi neydi? Hamas'ın üst düzey kadrosu.
7 Ekim'in sorumluları Muhammed Deyif, Yahya Sinvar oradalar.
Sinvar, evet.
Sonra bu ikinci açıklama Netanyahu'dan geldi. Hafta sonunda Sinvar'ın evini kuşattık. Yani yakaladık, yakalıyoruz.
Mümkün değil yani.
Gibi Han Yunus'ta yakalıyoruz. Sonra ne oldu? 65. günde bu pazar günü nasıl bir açıklama geldi? Tam da Birleşmiş Milletler, yani bir kez daha, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin vetosuyla ateşkes reddedildikten sonra Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dün bir oylama daha yapıldı. Bir ikinci oylamaya doğru gidilirken şunu söyledi. Geçti kameralar karşısına. Ey Hamas militanları, sizin için sonun başlangıcı. Sinvar için ölmeyin.
Ölmeyin.
Teslim olun.
Yani psikolojik hareket yapmaya çalışıyor yani.
Ben bir karşılığı var mı?
Onu size söyleyeyim yani. Saha gerçekliğiyle Netanyahu'nun söyledikleri birbiriyle örtüşmüyor efendim.
Evet, hayaller hayatlar olmuş. Peki.
İşte bakın hadi her şeyi biz bir kenara bırakalım. Haaretz gazetesinin istatistikleri, kendi gazeteleri yayınladı yani. Bunu biz de oradaki açık kaynaklardan aldık. Hastane hastanede vermiş yani bütün isimlerini vesaire. Dolayısıyla burada bir İsrail bir balon oluşturuyor. Yani bir psikolojik algı balonu. Ama bunu saha gerçekliğiyle destekleyemediği için her geçen gün Netanyahu artık nasıl diyelim kıvrak manevraları kendisine biçilmiş olan, özellikle ABD'nin ve saha gerçekliğinde kendisine biçilmiş olan artık akıbetten kurtulabilme şansı yok.
Kan kaybediyor.
Yani şunu diyelim, benim anladığım artık bu saatten sonra Netanyahu yok tünellere su basacağım bilmem ne. Bakın onlar da doğru değil. Yani başlamış yani o zaman ben şunu sorarım hani ya madem tünellere su basarak Hamas'ı dışarı çıkarabiliyorsunuz da niye savaşıyorsunuz ki?
Tünellere su basmaya başlamışlar.
Niye bu kadar zayiat verdiniz? Hadi bırakın öldürdüğünüzü vesaire, onu ayrıca konuşacağız. Tamam, basın suları, çıksın Hamas, vurun, siz de bu savaşı bitirin. Niye bunu yapmadığınızda doğru değil. Yani daha önce de bu bir ay önce de gene yayınlandı. Bu şeyler siz de haberde belirttiniz. Örümcek ağı esas alınarak dairevi labirentler şeklinde oluşturuldu bunlar. Yani bir tamam yerine girebilirsiniz, belli bir yere su doldurabilirsiniz ama bu Hamas'ın bütün tünel sistemine suyu alacağı anlamına gelmiyor. Hamas onu durdurabiliyor. Drenaj sistemleri var. Belli yerleri kapatıyor, durduruyor. Dolayısıyla bir yerde bir su bassanız dahi öteki taraflara gitmiyor bu su. Bu da Hamas'ın askeri kabiliyetini çok fazla etkilemiyor. Hatta size daha enteresan bir şey diyorum. Hamas'ın tünel bakanlığı var, biliyor musunuz? Tünel Bakanlığı var.
Evet.
Tüneller hala alttan daha tünel oyuyorlarmış. Yani bazı yüzeye yakın bunker bomblarla Mark 84'lere vurdukları tünelleri yerlerine yenilerini yapıyorlar filan. Yani dolayısıyla burada artık Netanyahu son kozlarını oynuyor efendim. Yani son psikolojik kozlarını oynuyor. Yani şuradaki şey de gelişmeye başladı, artık netleşmeye başladı. Han Yunus bölgesinde de İsrail saldırıları artık çok hızlı ilerlemiyor. Artık belli bir doygunluk noktasına ulaştı. Bir dirençle karşılaşıyorlar. Nispeten daha stabilize hale gelmeye başladı. Ne olur biliyor musun? Bir iki gün sonra bu sefer karşı taarruzlar yemeye başlarlar. Aldığımız son bilgi burada tek yanlı girme yapan İsrail güçlerinin Hamas yan ve gerilerine sızarak aynı şuradaki şey gibi, Sucaciye örneğinde olduğu gibi bunları yan ve geriden kuşatıp vurmalar yapmaya başladığına dair de bilgiler var.
Başlar.
Gerçekten bu süreç dün yine çok önemli bir haber edindik. Kaynağı da Katar resmi açıklaması. Bir Avrupa ülkesinde Katar ve İsrailli yetkililerle Hamas'ın esir takası konusunda gizlice görüşme yaptıkları. Ya bu da şuna işaret ediyor. Biden'ın söyledikleriyle birleştirildiğinde buna 4 ila 6 hafta demiştik, yani ikinci ateşkesten sonra ikinci saldırının süresini.
Ya yazık, insanları öldürüyorlar. Evet.
ABD zaten 1,5 ay diye belirtti. Yani bir süre sonra yeniden İsrail güçlerinin özellikle tıkanması ve talebiyle İsrail ordusunun baskısıyla, iç kamuoyu baskısıyla, dış kamuoyu baskısıyla birlikte İsrail yeniden bir ateşkes ilan etmek zorunda kalacak gibi görünüyor efendim.
Ateş çok.